Şimdi diyelim ki bilgisayarınızda bir işle uğraşıyorsunuz. Hayda, ne oldu ya, donuyor falan. Ekran kasıyor mu? Yüklemeler uzun mu sürüyor? Gelin hemen çözümünü göstereyim. C T R L Shift'e basılı tutarak, <laughs> tabii ben şu anda Hı, nasıl yapabiliriz? Şu görmüş olduğunuz C T, dur ben ha şuradan yapabilirim. Bu da C T R L oluyor mu? C T R L. Bakın şimdi ben dirseğimle basacağım C T R L'ye. Hmm, yok böyle de olmadı. Tamam, şöyle gösteriyorum. C T R L, aman şöyle koyacağım. C T R L Shift Windows ve basılı tutarak B'ye basıyorum. Bip diye bir ses geliyor. Ve ekran gidip geliyor. Tebrikler, artık bilgisayarınız çok daha hızlı ve daha akıcı ve daha stabil. İyi kullanımlar.